Avram'la Yahudilerin toplanacağı yeri öğrenebildiniz mi efendim?
Takip eden sır muhafızlarımızdan hiçbir işaret yok. Kuvvetle muhtemel ki onları kaybettik.
Her şey onların toplanacağı yeri öğrenmemize bağlıydı. Ne yapacağız şimdi?
Ahit sandığı yarın gizli mabedimizde olacak. Ve bütün Yahudi büyükleri de tören için mabette toplanacak.
Tam zamanında. Hemen hazırlıklar yapılsın. Yarın derhal mabede gideceğiz.
Emredersiniz.
Elimize bir malumat geldi. Gizli bir mabetleri varmış. Yarın Avram'la beraber bütün Yahudi büyükleri orada toplanacaklarmış. Ahit sandığını da oraya getireceklermiş.
Demek ki büyük bir harekata girişecekler.
Ellerindeki büyük Yahudi gücünü harekete geçirecekler.
Sadece karşımızda Haçlılar olmayacak demek ki. Yahudilerin ellerindeki bu güç nereye kadar uzanır?
Her yere. Çok tehlikeli casusları var. Zengi devleti önlerindeki en büyük engellerden biri. Devleti ve sultanı bitirmeye çalışacaklar. Çıkacağım bu vazife tüm İslam alemi için çok mühimdir.
Sır muhafızları eğer öldürülmeseydi mabedi kolayca bulurduk.
Tek çaremiz Avram'ı takip etmek.
Lakin temkinli olun. Bunlar diğer düşmanlara benzemez. Tuzak içinde tuzak kurmuşlardır.
Onlar bütün İslam alemine tuzak kurdular. Her şey yarın onları yakalamamıza bağlı. Her tuzakta bir ölüm olsa bile başarmadan dönmeyeceğiz.